Üç tane ağaç. Gösteri yürüyüşü haktır. Sonra Berkin Elvan ölmüştür. Ahmet Atakan ölmüştür. Ali İsmail Korkmazlar ölmüştür. on beş on altı genç ölmüştür bu ülkede. Gösteri haktır. Ne için gösteri yaptık? Aldatılmış gençleri üç tane ağaç için sokaklara döktük. Osman Kavala'lar teftişe çıktılar. Şu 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 olmamış ama siz devam edin. Devam edin. O, o küfrü ama sileceğiz oradan demişler. Şimdi Osman Kavala yargılanırken o on beş gencin de katili olarak değil de özgür olması için çaba sarf ediyor birçok insan. Peki onlar oldu. Berkin Elvan öldükten sonra ne oldu? Selim Kiraz görevi başında şehit edildi. Berkin Elvan'ın katili bulunamadı diye. Berkin Elvan'ın katili kasten adam öldürmek değil, taksirle adam öldürme denilebilir. Ama onu gerekçe gösterip bu ülkede görevi başındaki masum bir savcı gidildi, rehin tutuldu ve şehit edildi. Ardından da Cumhuriyet Gazetesi kafasına tabanca dayanan savcı diye. Ardından da o haberi yapan adamı bu ülkede milletvekili yaptılar.
Bizi bu eyleme mecbur bıraktınız manşeti attılar.
Evet. Şimdi Şişli'de, Kadıköy'de hepimiz İstanbulluyuz. Şişli Tuzu Kuruların ilçesidir. Kadıköy bahsettiğiniz tuzu kuruların, belki Anadolu bilmiyor. Kadıköy'le Şişli'de gösteri yapılıyor. Ne için? Dolar zamlanmış. Faizi indirdiniz diye yapmış olmasınlar sakın. Aldatılmış seksen üç milyon fakir fukaranın faiz altında ezilmesini isteyen, benim cebimde T L var onlara yüzde yirmi, yüzde yirmi beş faiz alacağım diyenler o gösterileri tahrik ediyor olmasınlar. Yarın yeni Berkin Elvanlar öldürülecek olmasın. Yangın mı çıktı diyorsunuz? Çıktıktan sonra ne yapacaksınız? Berkin Elvan öldürüldükten sonra ne yapacaksınız? Ne yapabildik? O Berkin Elvan üzerinden bu ülkede ne kavgalar çıkartıldı? Savcılar görevi başında şehit edildi. Yenileri olduğu zaman ne yapacaksınız? Ne yapabileceksiniz? Dolmabahçe Camii'ne ayakkabılarıyla girip dolaşan o gençler, o masum, bana göre de aldatılmış gençler, bu ülkede seçilmiş senin, benim, onun ortak kararı olarak, oy vermemiş bile olsa ortak kararımız olarak seçilmiş Tayyip Erdoğan'ı indirmeye kalktıkları zaman, ki onun için zaten bu işi yapıyorlar. Ne yapabileceğiz? Ne yapabilirsiniz? Sandık şurada bir buçuk senenin sonunda. Onu beklemem deyip şimdi ineceksin diyenler ne kadar haklılar.
Beyefendi, biz size bir soru sorabilir miyim?
Bir şey daha söyleyeyim, sorun gene. Patlıcan bu ülkede yirmi liraydı.
Bu ülkede soğan sekiz liradan satıldı iki bin on sekiz yılında. Siz derseniz ki eğer soğan sekiz lirayı ben sorgulamayacaksam, ben gösteri yapamayacaksam, ben niye yaşıyorum ki derseniz oyuna gelirsiniz. Çünkü soğanın fiyatı sekiz lira değildi. Soğanın fiyatı şu an bir buçuk lira. Ben kendim kendi ellerimle seçip bir buçuk liradan aldım daha iki gün önce. Patates daha iki gün önce iki buçuk liradan aldım. Ama ben patatesi iki bin on sekiz yılında yedi liradan poşete koydum. yedi liradan poşete koydum. Eğer patatesin fiyatı yedi lira idiyse şimdi iki buçuk liraya nasıl satılıyor? Bunu izah etmeniz lazım. Kim